Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizim bizim sitemize girin. Merhaba dostlar. Evet, gördüğünüz gibi Hello Neighbor'a giriyoruz. Birazcık şey yaptım, bir dakika. Heh. <clears throat> Ürün yerleştirmeyelim. Gördüğünüz gibi burada ben vişne suyu içeceğim. Burada da pipeti var. Hello Neighbor'a hazır mısınız? Hazır mısınız? İyi misiniz? Bu videoya like atmayı unutmayın. Deminki videoda hep abone olun abone olun demişim. Bu sefer de like atmayı unutmayın diyeceğim. <laughs> Yani. Güzel. Vişne. Meğer bundan sonra Lego da yükledim. Lego diye bir şöyle hani hayalet avcıları var ya arkadaşlar. Onu yükledim. Ee, aşağıda videoyu beğenirseniz, abone olursanız bana o da gelecek. Sen lop bale kale tek kanat kale. Hop. Evet. Oyun heh. Kendine gel oyun, ne oluyor heh. Bu arada çok eşya aldığım için böyle yaptı oyun. Gördüğün gibi, gördüğünüz gibi burada çok eşyalarım var. Bazılarını atacağım zaten, Wilson'a vereceğim. Şuna bak. Ne olduysa artık burası çarpılmışa dönmüş ya. Ben burayı güzelce temizlemiştim. Ne olmuş lan? Hakikaten ben burayı sevleyince bir şeyler olmuş ya. Oyun çıldırmış iyicene. Beyni sökmüş oyun. Senin ne işin var burada? Tamam. Buradan. Biraz bir tık daha uzatmam lazım bunu. Bir tık daha. Bir tane daha peçete lazım. <laughs> Ee, Allah. Ah iyi. Araya girdin. Araya kaçan. Araya kaçan. Geç sen şuraya. Araya kaçsaydın iyi olurdu. Şimdi bir gün ne yapacaktık? Bitirmekle uğraşacaktık galiba. Ben anahtar aldım. Sevleyince anahtar gitmiş arkadaşlar ya. Evet. Şimdi korkma. Wilson gel hayatım. Bir haftadır seninle görüşmüyoruz. Gel. Gel hayatım gel.
Ya anahtar bulamayacağım ben. He, anahtar üstteydi ya. Yapacağın işi. Şimdi üst kata çıkmak istene. Şimdi zor üste üste çıkmakta ya. İnşallah çıkarız bugün. <laughs> Bugün çıkarız. Hadi. Hadi çıktım. Çıktım. İnşallah bir şey yoktur ya. Lan neredesin pezevenk? Anahtar almış. Lan hayır bak atarım, bak sen yerini yaparım. Allah lan tamam. Yapma lan pezevenk, dur. Dur lan. Dur. Dur lan. Ha, dur lan, kapat. Allah, sıçtık galiba. Birisinden kaçmak. Şimdi şimdi açıl lan kapı. Kapını sikeyim. Nasıl bir kapım var lan? Aç aç aç. Ananı sikeyim. <laughs> Hayır. Ama olmaz. Kapını camdan attım pezevenk. Öf. Lan ne görüyorum ben lan, dur lan. Bazılarını Wilson'a mı versem? Yok, bunu vermem bunlar. İşime yarayacak da bu bambular ne? Ben, ben bambu ustası olmuşum bildiğimiz arkadaşlar, şuna bakın. Bambu diyorum, Allah cezanı. Allah. Abi Wilson dik ya. Seversin diki sen. Hem bu arada Wilson demeyeceğim ben bunu. Hep Wilson demişim. Birazcık da komşu diyeyim. Komşu! Komşu komşu hu hu. Oğlun geldi mi? Geldi. Bana da gelsin. Evet, babam gelmişti. Şimdi buna bakalım. Wilson neredeymiş? Wilson ebemin nikah... Lan bu ne lan? Dur. Allah dur. Yanlış. E S C'ye basıyorum lan. Ne he buradaydı. sekiz yüz sana. beş yüz tane tane şey şişem varmış benim. <laughs> Dikişe ver Wilson da ben ne yapacağım şimdi? Avradın ya. Şunu açsak, içsek öyle olur mu acaba? Wilson bak, izin verirsen seni giydireceksin. <laughs> Seni severim Wilson.
Bir dakika arkadaşlar. Bu arada de, e, yakında şey gelecek arkadaşlar. Eski eski videolarımı izledim diye bir video gelecek. Wilson izin verirse üst kata çıkacağız. Oğlum evin üstünden damlalar akıyorlar. Nasıl bir ev lan bu? Aa, beni götürüyor. Götüremiyor mu? Göt oldun ne? Göt oldun. Evet göt. Hiçbir şey yokmuş lan bunun içinde. Senin içinde bir şey var mı? Aha, bir tane daha kamera. Gel buraya. İkinci kamera. İki tane kameram var. Şimdi ne yapacağım Wilson? Koyacağım amını. Wilson! Bak! Özel anlarımızı şey yapacağız. Gel. Gel Wilson gel. Gel komşum gel. Seksi anlarımızı buluşturak gel. Seksi o. Seksi seksi. Şuraya koy. Şuraya düzgünce koyuyorum Wilson. Kutu kutu pense. Wilson bana ellese. Kule kule kulik kulik tek. Geliyor lan bizim. Wilson bana ellese. Götüne soksam bir tane. Kazık kazık kazık. Gel buraya piç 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 piç. Şurada ne var? Ya bir bok yok. Wilson bir şey koyar insan buraya. Saatini çalacağım. O ne lan, o nasıl bir sesti? Ben de nasıl ayı gibi zıplıyorsam. Evet, buradaki kamerayı aldık. Wilson bu da banyo oluyor lan. Su yok. Oğlum burada banyo yapıyorsan neden yok ki banyo suda? Çok saçma değil mi? Banyoda su yok. Banyo olmaya çalışıyor pezevenk. Oğlum bari üst katta dolaşma lan. Orada bir şeyler yapacağız. Belki özel anlarımız olacak. Belki şey olacak. Kutularını çalacağım. Aa, bu da varmış.
O beri kotek kotek tek. Versin bana. L S L S L S L S. Dur lan. L S. Dur lan. Elimdeki şey bitti. He, bakın. Şunlar bunun içinde. Gelin buraya siz. Sen de gel. Şimdi bakın. Wilson buraya gelemeyecek. Çünkü görmüyor mu, araba kapalı diyecek. Ondan sonra da Wilson hmm, araba kapalı gelemem ben buraya diyecek. Ondan sonra da ondan sonra da seksi anlarımızı Wilson'la kavuşturabilir. Sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Kazıksın sen. Sensiz olmaz. Wilson deyince bana bir sopa getir. Ne diye onun şey? Komşun deyince bana. Bana bir elle. <laughs> Lan kecema. Aa. Lan kazık düşme bak. Wilson'a sokacağım şimdi seni. Lan egzoz gibi durma orada. Gel şuraya. Geç. Yapacağın işi. Yapacağın espriyi, doğuracağın çocuğu. Heh, tamam Wilson'la daha iyi doğru çocuklar doğacağız. <laughs> İyi ya. Burada şey, şunu şuraya koysak. İyi. Siz gelin. Sizi ben başka bir yere koyayım. Şuraya koyayım sizi. Seni de şuraya koyayım. Siz şuraya dumbbell'lar. Seninle ben iş makinesi gibi çalışırım. Şuraya dur gerizekalı. Lan dursana. Heh, güzel. Wilson! Gel buraya lan. Elleyeceğim. Bir kere küçük bir tane şeyim varmış. Onu ver bana. Burada mı lan o? Onun yeri şura amın.
Allah dur, ayağım çamur oldu hep. Yapacağım. Buraya attırdım mı Wilson, ne yaptın ya? Babala köpek köpek. Şu yarısını da kapatayım. İyi oldu. Tüm tetek, tüm tetek. Sizi de şuraya koyayım. Amına koydun ortalığın. Dursana lan. Heh. Sen de dikel şöyle. Dikel diyorum mal. Ha tamam, sen öyle dur. Sen de dur. Bak sen yerinde dur, karşında Enes Batur, anladın mı? <laughs> Heh tamam. Arkamda hangi bok vardı? Çek lan, Wilson'ın yerine gideceksin sen sonra. Sen şurada dur. Heh tamam. Hadi bakalım gidiyoruz. <laughs> Tamam. Dur, kameraya çarptık amına koyayım. Nasıl kameraya çarpılır challenge. Ben çöpüm amına. O ne lan? He, çöp kutusunun amına etmişsin Wilson. Ne yaptın? Bu çöp kutusuyla belki ilişkimiz olacaktı Wilson. Giy buraya. Wilson. Aa, ayak izim çıkıyor galiba, bakalım. Aa evet. Çıkıyor. Bu arada Wilson evimi süpürüyor lan, bu ses ne? Vay be, benim için kaçak katliyormuş. Kaçak Wilson. <laughs> Sigara gibi markası adı olan bir adam görmedim ben hiç. Şurada belki bir şey vardır. Bir gidelim. Alınan bir şeydir umarım. Oha, buraya kadar gidiyor ya. Aa bu ne lan, kazık mı bu? Hemen atacağım. Vay çok acıdı. <laughs> Silikonda oturduktan sonra ben. Ah ulan burada su var. Ya suyu verin de dokuz olsun. Neyin dokuz olduğunu siz biliyorsunuz. Bakalım şunun bahçesinde ne var? Ay sen. Sen nasıl bir kedisin? Senin bırak koyayım. Ay bırak koyayım sana. Gerizekalı. Marmışsın sen. Gerizekalı. Şu an eğildim arkadaşlar. <laughs> Çık lan şuradan. Wilson'ın evinden başka bir şey girmem ben. Bu ne lan? Oğlum eğildim lan. Ayağım çarpılmış. <laughs> Wilson eve gire gire.
Ha şu kutuları falan alsak daha iyi olmaz mıydı? Neden aşkım? Neden alamıyorum? Bana sorun. Neden alamıyorum hiçbir şey? Kopek kopek kopeteng. Oo, şurada bir tane çöp var. Wilson almasın, ben alayım. <laughs> Wilson'a çöp bırakmayacağım. Avradını. Lan uçuruyorsun beni. Sen şurada dur. Kutu kutu pense. Wilson bana L S. Bir dakika. Enes Avcı'ya döndüm ben. Vay anasını be. Kondik kondik kondik. <laughs> Lan bak şöyle. Lan mına kodum şu. Ah mına kod. Pe. Biz be, yapamam Enes Batur. Enes, Enes Batur ne lan? Allah. Enes Batur gibi diyecektim ama. <gasps> Lan çarpıldı kutu. Bir şeyler dökülüyor. Taşak mı lan o? <laughs> Tövbe tövbe. Yapacağın kutuyun mına koyayım Wilson. O bir kopet kopet denk. Şurada durun siz. Akıllıca orada durun, tamam mı? Yoksa senin kameranı çalacağım. Lan amına ettik, dur. İkinci kamera burada. Birinci kamera burada. İkinci kamera Wilson evini gözetliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle biraz bilgisayarı size yaklaştırayım. Güzel olur ha. İyi oldu lan. He, iyi oldu. Böyle mi yapsam hep videoda? Ama böyle de olmaz ki, bilgisayarın amına koymuş oluruz. Sen nerede dur? Bilsin bana. L S E. O bir de kupet kupet denk. Enes Avcı'ya döndüm amık. Amık amık amık. Oy oy oy. Lan arabana tavanda doldu. Anam ne oluyor lan araba? Oha. Demin araban tavanda mı doldum? Bir dakika çıkayım üstünüze. Aa, tavanda durabiliyormuşum. Neden sormuyorsun lan yorumlarda? Vay şank. O ne lan, gaza oturdum. Vay, gazı, kazık girdi bana.
Tam o hakikaten lan tam otururken kazaya oturmuş gibi oldu. Kopet kopet kopenteng. Öpüşün siz burada. Se- <laughs> Anladınız siz onu. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Şu sol mu sağ mı belli değil lan. Abone olmayı unutmayın. Like, like. Like şelalesi atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Sizi seviyorum. Oyuncu olun. Kimseyi üzmeyin.